Merhaba arkadaşlar. Buket'le Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizler için yine yeni bir enerjiyle güzel bir gün olsun, güzel bir açılım olsun. Günlük açılım yapıyorum biliyorsunuz. Önce ilişki açılımı yapacağım. Sonrasında genel bir açılım yapacağım arkadaşlar. Şimdi önce ilişki açılımını tabii ki de her zaman söylüyorum. Yaşımızın, cinsiyetimizin, medeni durumumuzun hiçbir önemi yok. Hele ki soru cevap metoduyla tarot açımı yapmıyorsak ki ben genel bir açılım yapıyorum. Önce ilişki açılımı yapıyor olacağım. Şimdi burada kadın, evliyseniz de düşünebilirsiniz, sözlüyseniz de hayatınızda kimse yoksa bile e, aklınızdaki kişi için diyebiliriz buna. Şimdi kadın bir kere sevgiden yoksun. Yani adamın sevgiyle alakalı davranışları yeterli değil. Sen beni sevmiyorsun diye davranıyor. Çünkü adam ticaretle uğraşan, sürekli para girdiği gelir gider dengesini düşünen davranışlarda. Kadının varlığıyla alakalı değil de parasal bir kaygı içerisinde bir adam. Şimdi düşüncelerinde kadının üçümüzün çok güzel bir yuvası olabilir. Yani evli mutlu çocuklu düşüncesi söz konusu. Adam, adam da arkadaşlar gerçekten ekonomik şartlarımız tabii ki de çok mümkün ama adam gerçekten eşini unutmuş ya da arkası aklındaki kadını unutmuş, bir şekilde sevdiceğini unutmuş gibi davranıyor. Çünkü düşüncelerinde de parasal bir fırsat söz konusu. Yani bu adamın ticaretle alakalı ya da parayla alakalı ciddi bir kaygı süreci var. Belki de geçici bir dönemden geçiyorlardır da kadın buna isyan ediyordur, beni unuttun diye. Çünkü duygularında bu adamla beraber olmaktan mutlu kadın aslında. Yani bu adamın gerçekten parasal sıkıntılarından dolayı bir sevgide mahrumiyet söz konusu iken hayatımda seninle beraber olmayı, seni seviyorum diyor bu adam. Bu adam da bununla alakalı bir haber beklentisinde, ya size teklif edecek ya size e, bir haber bekliyor da sonrasında artık rahatlayacak da ilişkinizi toparlayacak ama bu ilişkinin geleceği ne olur deseniz bana e, gelecek kartı olarak baktığımda gelecek vadeden bir ilişki diyor. Yani geleceğinizden ümidinizi kesmeyin arkadaşlar. Özellikle kadın izleyicilerim. Adam işkolik çıktı, yemin ediyorum varlığımı unuttum, bu nedir diye isyanlarınızın dönemi geçici olduğunu bilin. Erkeğin özellikle bir şey bir yerden haber beklemesi sonrasında kesinlikle bu sürecin sonlanacağını ve bu şu anki ilişkinizin gelecek vaat ediyor olduğunu da bilin. Toparlarsınız, toparlanılır, geçici bir süreçtir diyebiliyorum arkadaşlar. Bu bizim ilişki açılımımızdı. Şimdi de evet buradan çıktı, vardır bir kısmeti nasip diyoruz. Enerjisi böyledir. Şimdi ben arkadaşlar soru cevap yönteminin sadece bir soruyu sadece bir defa bir ay içerisinde e, kehanetini olduğunu bilin isterim. Ben e, o yüzden günlük açılım yapıyorum her şekilde. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Burada yine tabii ki de cinsiyetimizin, yine yaşımızın, yine tabii ki de medeni durumumuzun hiçbir önemi yok. Bu da bir genel metot. on iki tane evimiz var. on iki burçtan da düşünebilirsiniz bunu. Ben de bu evleri arkadaşlar e, Kartlarımı seçiyorum, açılımımı yapıyorum. Sizinle de paylaşacağım. on iki kartımı seçtim. Bu desteğe ihtiyacım yok. Şöyle bir kenara kaldıralım. Düzeltmelerimi yapacağım ve sizin de görebileceğiniz şekilde olması benim için önemli. Açı olarak daha önceleri farklı bir açı kullanıyordum. Pek bir görünmüyordu. Tek tek gösteriyordum. Şimdi de böyle devam ediyorum. Öncelikle arkadaşlar ben evli, mutlu, çocuklu olmak istiyorum. Yani benim işim, gücüm, memnuniyetim, param, pulum, işim, yani her şekilde ama maddi manevi doyumu yaşadım. Çocuklarımla mutlu oldum. Kutlamalar yapacağım bir şey olmasını e, diliyorum, istiyorum. Bunu düşünüyorum son zamanlarda. Ve bu özellikle bir erkeğin, bakın şimdi az önceki çift açılımı neydi? Adam işkolikti. Burada ne? Adam yine parayı düşünüyor. Bence bu erkeğin ailesinin torun tombalığı adına güzel yatırımlar yapması için güzel bir iş fırsatı söz konusu anladığım kadarıyla ve işle ilgili bir süreçten geçiyor bu adam yani. Şimdi bununla alakalı olarak parayla alakalı olarak Koç burcu olabilir, Yay burcu olabilir, Aslan burcu olabilir. kırklı yaşlarda bir adamla alakalı. Ve çok enteresan, şimdi şu normalde ben e, sırasına göre açılım yapıyorum ama burada örtüşsün diye özellikle şimdi yer değiştireceğim. Bir adam var. Bu siz olabilirsiniz, eşiniz olabilir. Ailesiyle beraber mutlu mesut bir hayat kurmak istiyor. Parasıyla alakalı bir adam var. Yay burcu, Aslan burcu dedik, Koç burcu dedik. Bu adamla alakalı bir de bir kadın var burada bakın. Bu da kadın da uyanık, renkli gözlü, yine kırklı yaşlarda. Bu adamla bu kadının bir uyanıklığı söz konusu, bir anlaşamama durumu söz konusu ya da hali hazırda patronunuzdan ciddi çekiyorsunuz da bir kadın var. Bu kadın size bir teklifle gelecek ya da işte bir kadındır patronunuz da bu adam size bir teklifle gelecek diyor. Yani burada bir kadın var kariyer hayatınızda, bir de erkek var. Dolayısıyla yeni iş yerinizdeki kadın mıdır erkek midir? Bu şu anki iş yerinizdeki kadın mıdır erkek midir? Bunu ayırt edemiyorum. Ama yeni bir teklif söz konusu olacak ki sizin yeni bir bakış açınızı sağlayacak ki. Dolayısıyla sizin kariyer anlamında hani niyetinizin niye bu olduğu belli oldu. Belli ki bir iş değişimi, bir zam düşüncesi, bir para gelirinin çoğalması için fırsatlarınız var önünüzde. Bu kariyerle ilgili devamlılığını sonra açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi şu üç kartı da birlikte yorumlamayı çok seviyorum. Ee, kardeşlik, aile ve miras kartlarında diyor ki inatçı, bakın şimdi. İnatçı, köktenci, yeniliklere kapalı dediğim dedik bir adamla ha, de, bu, bu, bu adam aynı yani ikisi de eş zamanlı çıkmış. Belli ki sizin ailede kardeşler arasında ama babanız ama dedeniz bilemiyorum. Dediğim dedik İmparator kartı çıkmış ve İmparator kartını en güzel tarif edebilecek özelliklere sahip bir kartla beraber. Yani diyor ki köktenci diyor, ben babamdan bunu görmedim diyor. Adanalıyık Allah'ın adamıyık diyor. Ben bitti bit demeden bitmez diyor. Tuttuğunu kopartan inatçı bir adam, aceleci bir adam. Çabuk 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 çabuk. Hadi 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 hadi. Bir yere gidersiniz hadi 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 diye yersiniz. Yani diyeceğim şu ki burada yumrukları masaya koyan bir erkek var.
Ha bu sizin amcanızdır. Paranızı e, zapt etmişse de babanızdır. E, babanızın sahibi, bu adamın inadı ve bu adamın inadı çakışıyor. Dedenizle babanızdır. Babanızla kendi dedenizdir. Hani abinizdir, amcanızdır. Bilemedim. Dayınızla dedeniz. Ama bu işin, bu iki inatçı keçinin halledeceği mesele sizin tamamen hayatınızda, dünyanızda mutlu olacağınız sonuçlar verecek. Yani iki inatçı keçi tek köprüden geçemiyorsa bile bunlar bu uzlaşmayı sağlayacaklar. Sen merak etme. Ki inanın bana ikisi çok inatçı insanlar. Birisi sadece yeniliklere kapalı. Birisi sadece hala bakkal defterinde veresiyeyi elle yazar. Hani birisi almıştır teknolojiden gider, bu elle yazmaya devam eder. Böylesi daha garanti geliyor der. Yani insanlar hani hala kasetten dinler müziği yani. <laughs> O yüzden arkadaşlar bu ikilinin e, mücadelesi sizi kaygılandırmasın. Sonuç sizin adınıza güzel olacak diyor. Keza aşk hayatınızla alakalı bir de ölüm kartı çıkmıştır ki sizin hayatınızda gerçekten yeni bir sayfa, yeni bir düzen, yeni bir bakış açısı, yeni bir siz lazım sizin ilişkinizde. Bu şartlarda bu ilişki olmaz. Yani adamı sürekli parayı düşünerek, sürekli parasal adımlarla olması olmaz. Sizin artık yeni bir bakış açısı şart. O eskiden de dediğiniz bir dönemi geride bırakıyorsunuz. Keza işle ilgili devam edeceğim. Ne dedik? Kadın dedik, erkek dedik. Bunlar hangisi hangisidir? Şimdi kolektif olduğu için bilemem. Soramıyorum da size. Siz kendiniz bunu değerlendirin. Yükü hep siz taşımışsınız. Bu ne demektir biliyor musunuz? Haksızlık, adaletsizlik yani. Şimdi önünüzü göremeyeceğiniz büyük yükler taşıyorsunuz. Herkes görevini üstlense siz bu kadar yorulmazsınız ve bunun adı bir haksızlıktır. Kim yapar garip yapar, kim yapar garip halleder. Yani siz orada işin garibi sizsiniz arkadaşlar. Kendinizi gariplettirmeyin. Ve hak yerini bulacak bu anlamda. Ha diyorsunuz ki ben şimdi nereye gideceğimi de bilemiyorum. Yani yeni bir iş değiştireceğim ama bu kadın bana teklif etti ama ya da bu adam bana teklif etti ama ben şimdi nasıl önce önümü görebiliyor muyum? Doğru yolda mıyım değil miyim? Hislerini kullan. Hislerini kullan, kuvvetli senin hislerin. Sana mutlaka bir mesaj gelmiştir, bir em, hissettiğim bir şey vardır. Onu değerlendir. Mutlaka önünü o şekilde göreceksindir. Sizin hayattaki en büyük kaygınız nedir? Da, yalan, dolan, alavere, dalavere. Aldatılmak, kandırılmak, bir şeyin boşu boşuna söylenmesi. Arkadaşlar bilinçaltınızda vaat ediyorlar ama ya gerçek değilse o yüzden mi acaba önünüzü görmekte kaygılısınız dedim ama güzel gelişmeler var. Siz aldatılmaz, kandırılmazsınız. Ha ne var? Bu kartın burada çıkmasının anlamı şu olmalı. Sen madem güvenmiyorsun ve madem önünün nereye gittiğini kestiremiyorsun, sözleşme imzala, senet al, sepet al, bir şey yap, yazılı al, belge al, kanıtla, işte kay- kayıt al.
Hani e, şahit belli. Bir şekilde şahitler elde edersen ya da bir şekilde kendini garantiye alırsan seni e, varsa da öyle bir imkanlarını kendin yok et. Yani gardını al. Böyle bir şey hissettiğin nokta varsa gardını al ki sen de bu anlamda kandırılma. Ki sizin en büyük kaygınız, bilinçaltındaki kaygınız zaten yalan dolan olmuş. Bana kalsa kariyer hayatınızda güzel gelişmeler olacağı için bu yalan dolan sizin daha önceki tecrübeleriniz gereği kaygınız olabilir. Ama dediğim gibi varsa kaygınız kesinlikle imza toplayın, belge toplayın, bir şey yapın ki içiniz rahat olsun diyorum. Bugün görebildiklerimi aktardım. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Her yeni bir gün, yeni bir açılımla karşınızdayım. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlarınızdan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum. Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Evrene doğru enerjiyi doğru isteyin. Blokajlamayın. Kendimize kendimiz yapıyoruz bazen. Bunu keşfettiğimden beri size de tavsiyemdir. Ev istiyorum ama nerede dersek ev istemiyorum demektir. <laughs> O yüzden ev isteyin, olur mu? Güzel isteyin, doğru isteyin. Evren size bunu nasip etsin diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılımımda görüşmek üzere. Başta sağlıkla kalın hepiniz. Hoşça kalın.